BitkiOfisi Referans Sistemi. Bo Diyet Çorba nedir?
Bo Diyet Çorba, iki bin on yedi yılından günümüze dört yıldır satışını yaptığımız, yoğun lif oranına sahip doyurucu ve yağ yakıcı, sadece elli dört kaloriye sahip adı gibi diyet çorbamızdır. Diyet ve spor yapmaya vakti, fırsatı olmayanlara sanki diyet ve spor yaparcasına etki gösteren bir üründür. Elbette diyet ve spor ile kullanabilirsiniz. Hamile, emziren ve on sekiz yaş altı kullanılmasını önerilmez. Başlıca kronik hastalıkları olanlara temsilcilerimize danışıp ondan sonra kullanmaları tavsiye edilir. Uzmanlar tarafından özel ekstratlar ile geliştirilmiş bo diyet çorba evde yapılamaz. Alır, kullanır ve zayıflarsınız. Memnuniyet ve şikayetlerinizi internet üzerinden araştırabilirsiniz. Şu an beni izliyor iseniz zaten araştırmanızı yapmış, çevrenizden zayıflama sonrasında tavsiyeler üzerine buradasınızdır. Kullanın ve zayıflayın.